Ben şimdi onu nasıl bulacağım ya? Şeyma babası mı büyüyecek?
Siz Sayın Ahmet Şimşek, Zehra Şanlı'yı hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında olmaksızın özgür iradenizle eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bravo hocam.
Bravo. Yok. Başka otobüs yok. Ya ben şimdi Şeyma'nın babasını nasıl bulacağım ya? Of. Affedersiniz. Bahar Hanım. Bahar Hanım durun lütfen. Şeyma'nın babasını bulmama yardımcı olun bana.
Bırak, bak konuşacak hiçbir şey yok.
Var. Siz ona annesi gibi baktınız. Hiç kimsenin yapmayacağını yapıp onu bağrınıza bastınız. Şimdi sırf evleniyorsunuz diye onu bırakıp gidecek misiniz? Tamam gidin ama en azından babasını bulmam için bana yardımcı olun ya.
Bakın bırakın beni lütfen. Şeyma'nın annesi babasından korktuğu için Şeyma'yı bana emanet etti. Bunu sana söylemiştim zaten. Bakın Şeyma'nın dedesi gerçekten çok tehlikeli biri. Eğer onun torununu sakladığımı öğrenirse beni öldürür, anladın mı?
Ya tamam Bahar Hanım anlıyorum. Siz Şeyma'nın dedesinden korkuyorsunuz ama ben Şeyma'nın dedesini sormuyorum. Şeyma'nın babasını soruyorum ben.
Bırakın beni gideyim lütfen. Eninde sonunda bir torunu olduğunu öğrenecek ve beni öldürecek. O yüzden yalvarırım bırakın beni gideyim.
Bırakmam. Bahar Hanım. Şeyma'nın annesi bu mu? Aman Allah.
Beyler harekete geçiyoruz.
Tamam hadi.
Bu adam Şeyma'nın annesinin yanında ne işi var? Yoksa bu adam Şeyma'nın dedesi mi? Olamaz. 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 Hayır. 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 Beyler harekete geçiyoruz.
Tamam hadi.
Bu adam Şeyma'nın annesinin yanında ne işi var? Yoksa bu adam Şeyma'nın dedesi mi? Olamaz. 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 Hayır.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.